Herkese merhaba. Dünyadaki her bir canlının yaşamı birbirinden oldukça farklı olaylar üzerine kurulmuştur. Bazıları oldukça şanslı bir hayat yaşarken bazıları bir takım sorunlarla mücadele etmek zorunda kalırlar. İşte hayat ne yazık ki böyle bir şey. Tabii ki bazı istisnalar da yok değil. Bugünkü videomuzun kahramanları ise büyük, küçük, evcil, vahşi, tehlikeli fark etmeksizin hayvanlar. Ve bu hayvanların her birinin üzücü bir hikayesi var. Hayatta kalmak için yeterli güce sahip oldukları düşünülmeyen bu hayvanlar konusunda neyse ki insanlar bir şeyler yapmaya karar vermişler ve bu sayede sefil halde olan hayvanları dünyanın en mutlu, minnettar hayvanlarına dönüştürmüşler. Bugünkü videomuzda sizler için hayatları kurtarılmış hayvanların yürekleri ısıtacak hikayelerini bir araya getirdik. Hadi başlayalım. Bunrad. Bu güzel çocuğun perişan görünümü sizleri şaşırtmasın. Muhtemelen bu gördüğünüz hayvan dünya üzerindeki en cesur köpek olabilir. Az önce hayatınızın en büyük şokunu yaşamışken, çevrenizde pek çok yabancı olması ve dolayısıyla sakinliği koruyabilmek çok kolay bir şey değildir. Bu olay bir yıl önce gerçekleşmiş. Bir sondaj kulesi çalışanı ara vermek için dışarı çıktığında rahatlamak için bir süre dalgaları izlemeye karar vermiş ve herhalde bu dalgalar arasında görmeyi en son umduğu şey bir köpekmiş. Şans eseri köpek metal kirişlere tutunuyormuş ve bu sayede dalgalardan kurtulmayı başarmış. İşçi için gördüklerine inanabilmek tabii ki zor olmuş. Çünkü sondaj kulesi Tayland kıyılarından neredeyse 220 kilometre açığa kurulmuş. Şaşırtıcı olsa da orada bir köpek varmış. İşçiler daha fazla zaman kaybetmeden köpeği oradan çekip kurtarmaya karar vermişler. Köpek tamamen ıslak, stresli ve açmış. Bu yüzden işçilerin verdiği yemeği ve suyu bir çırpıda bitirmiş. Köpeğin zor zamanlar geçirdiğini tahmin etmek hiç de zor değil. Daha sonra petrol tankerine bindirilen bu köpek doğrudan karaya götürülmüş. Köpeğin kıyıdan nasıl bu kadar uzaklaştığını açıklayabilmek gerçekten de zor. Muhtemelen suya düşen köpek akıntıya karşı mücadele edemeyip yüzmeye devam etmiş. İşçiler bu köpeğe Bunrad adını vermişler. Oldukça anlamlı çünkü Tayca'da bu isim hayatta kalan anlamına geliyor. Şimdilerde köpeğin durumu gayet iyi. Hatta birçok kişi onu sahiplenmeyi bile istiyor. Aşa. Bu hikayemizin kahramanı ise Aşa isimli bu dişi kaplan. Hayvan aktivistleri tarafından bulunmadan önce Aşa'ya korkmadan bakmak neredeyse imkansızmış. 9 aylık Bengal kaplanı, 3 aylık bir kaplan yavrusuyla aynı boyutlara sahipmiş. Vücudunun her yerinde yaralar bulunan kaplanın yer yer tüyleri de dökülmüş. Parazitle mücadele eden Aşa bir de kafesini bir başka daha büyük kaplanla paylaşıyormuş. Bu kaplan çoğu zaman Aşa'ya zarar veriyormuş. Zavallı kaplan bir sirkte gösterilerde kullanılıyormuş. Bu nedenle hayvan aktivistleri onu daha fazla kaderiyle baş başa bırakmamaya karar vermişler. Sonunda kaplan veterinere götürülmüş ve burada ona her türlü tedavi uygulanmış.
Daha sonra Doğal Hayatı Koruma ve Eğitim Merkezi Aşa'ya uygun ve özel bir kafes sağlamış. Yaklaşık 8 hafta sonra kaplanın vücudundaki dökülmüş tüyler yeniden çıkmaya başlamış. Şimdilerde Aşa oldukça sağlıklı ve mutlu bir dişi kaplan. Üstelik burada kendine bir arkadaş bile edinmiş. Bu arkadaşı da Aşa'dan boyut olarak büyük. Çünkü Aşa'nın vücut ölçüleri normalde olması gerekenden 2-3 kat daha küçük. Katil balina. Açıkçası bu hayvanlara neden katil balina dendiğini bilmiyoruz. Görüntülerde bu vahşi hayvanın başının dertte olduğunu görüyoruz. Bu siyah beyaz güzellik kayalar üzerinde sıkışmış gibi görünüyor. Üstelik sular biraz daha çekilirse balinanın hayatı gerçek bir tehlikeye girebilir. Bu yürek burkan olay Temmuz 2015'te meydana gelmiş. İnsanlar bu balinayı tam anlamıyla bir tesadüf eseri bulmuş ve tehlikede olan bu hayvanın haberi tüm dünyada çabucak yayılmış. Kısa sürede neredeyse tüm yerliler bölgeye toplanmış olsa da bu korkmuş hayvana yardım edebilmek çok da kolay değilmiş. Sonuçta kimse bu 3 tonluk devasa hayvanı kaldıracak yeterli ekipmana sahip değilmiş. Yine başka şansları olmadığı için ellerinden geleni yapmaya çalışmışlar. Kalabalık dağınık halde durduğundan balina stres haline girmemiş. Gönüllü birkaç kişi balinanın üzerini nemli bezlerle kaplamış ve su dökmeye başlamışlar. Nemi hisseden balina biraz daha rahat hissetmeye başlamış. İnsanlar hata yapmamak için oldukça dikkatli ve yavaş hareket etmişler. Bu sayede kurtarma operasyonu tam 8 saat sürmüş. Çabalar sonuç vermiş ve su seviyesi yükseldiğinde sağlıklı ve mutlu katil balina denize geri dönmüş. İnsanlar gerçekten de emeklerinin karşılığını almışlar. Leopar. Bu hayvan yaşadıklarına minnettar gibi durmuyor ancak muhtemelen daha ne yaşadığını tam olarak idrak edememiştir. Aslına bakarsanız bu yırtıcı hayvanın içi soğuk suyla dolu 6 metrelik çukurun dibinde ne aradığı da tam anlamıyla bir gizem. Tek bir şey kesin, o da bu leoparın saatlerdir bu çukurda mahsur kalmış olduğu. Çukur, leoparın atlayıp içinden çıkabilmesi için çok fazla derinmiş ve duvarlar tırmanmaya uygun olmadığı için burada mahsur kalmış. Belki de bu durumda hayvanın tek şansı leopar olarak doğmuş olması olabilir. Doğaları gereği leoparlar çok iyi yüzücülerdir. Ancak uzun süre suda kalmaya çalıştıklarından güçleri tükenme seviyesine gelebilir. Neyse ki yine tesadüf eseri leopar bulunmuş ve kendilerine vahşi hayvanları kurtarma ekibi diyen insanlar onu çukurdan kurtarmaya gelmişler. Aslına bakarsanız leoparı hemen kurtaramamışlar. İlk başta leoparın üzerine tırmanmasını umarak bir kütüğü aşağı sarkıtmışlar. Ne yazık ki kütük pek dengeli değilmiş. Daha sonra ise aşağı bir kafes indirmeye karar vermişler. Bu yöntem başarılı olmuş. Leopar sudan o kadar bıkmış olacak ki bir kez bile düşünmeden içine atlamış. 2 saat sonra ise leopar doğal ortamına bırakılmış.
Giselle. Uzmanlar genelde sahipsiz ve başı belada bir hayvan bulduklarında önce sağlığını ve hayati değerlerini kontrol eder ve bu değerleri 10 üzerinden puanlandırırlar. Giselle isimli bu at bulunduğunda oldukça kötü bir durumdaymış ve neredeyse açlıktan ölmek üzereymiş. Görüntülerde de gördüğünüz gibi o kadar yetersiz beslenmiş ki derisinin altından kemikleri görünüyormuş. Ayakta zar zor durabilen Giselle her bir adımda acı çekiyor gibi görünüyormuş. Üstelik üzerindeki yular bile artık ona ağır geliyormuş. Hatta o kadar sıkı bağlanmış ki artık derisiyle bir bütün haline gelmiş bile diyebiliriz. Gerçekten de bazı iyi insanlar tarafından bulunmadan önce bu kadar uzun süre aç kalan Giselle'in nasıl hayatta kalmış olduğu gerçek bir gizem. Zavallı Giselle'e yardım edebilmek biraz zaman almış. Durumu o kadar kötüymüş ki uzmanlar ona yiyecek vermeye bile çekinmişler. Çünkü sindirim sistemi bunu kaldırmayabilirmiş. Normal sağlıklı bir atın ağırlığı ortalama 500 kilogramken Giselle'in ağırlığı 306 kilogrammış. Nitekim bu hikayemiz de tabii ki mutlu bitiyor. Su, lezzetli yemekler, tıbbi bakım ve huzurlu bir yuva. Giselle'in isteyebileceği her şey bir arada. Şimdi gördüğünüz görüntülerde ise aradan birkaç ay geçmiş. Giselle'i tanımak neredeyse imkansız, öyle değil mi? Bitkin ve mutsuz görünmüyor, aksine oldukça sağlıklı ve mutlu. Uzmanlar Giselle'in oldukça dost canlısı bir at olduğunu ve ahırdaki favorileri olduğunu söylüyorlar. Zürafa. Bu kenarları keskin metal halkanın bir hayvan için ne kadar tehlikeli olabileceğini herhalde söylemeye gerek yok. Bunun bahçede öylesine bulunmuş bir metal parçası olmadığını varsayarak tehlikenin ne denli büyük olduğuna karar verebilirsiniz. Hayvan hakları aktivistleri işte bu metal halkayı vahşi bir zürafadan çıkarmışlar. Uzman için bile gerçekten oldukça zor bir işlem gibi görünüyor. Gerçekten de öyleymiş. Zürafalar ağırlıkları 800 kilograma kadar ulaşabilen devasa hayvanlar. Yardım edebilmek için önce uzmanların zürafayı yakalamaları gerekmiş. Metal halkayı zürafaya zarar vermeden çıkarabilmek için onu mümkün olduğunca hareketsiz bir hale getirmeye çalışmışlar. Bu da yaklaşık 10 insanın el birliğiyle gerçekleşmiş. Bazıları zürafanın boynunu tutarken bazıları da ayaklarını tutmuş. Bu sırada da bir kişi döner testereyle zürafanın ayağındaki metal halkayı mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kesmeye çalışıyormuş. Zürafa tüm bu olanlardan hiç mutlu görünmese de süreç başarılı bir şekilde tam da zamanında tamamlanmış. Aksi halde halka daha derin kesiklere ve geri dönülemez sonuçlara yol açabilirmiş. Jackson. Herhalde insanların en iyi dostu kimdir diye sorsak her biriniz hiç tereddütsüz köpekler diye yanıt verirsiniz. Neşeli bir havlama, sallanan bir kuyruk, ıslak bir burun ve sadık gözler. Sadece bunlar bile içlerimizi ısıtmaya yetiyor. Bazı insanların bu muhteşem canlılara bile zarar verebilecek kadar cani olduğunu bilmek oldukça üzücü.
Indiana'da yaşayan Hayden Howard bir gün köpeğinin üzerinde ilginç lekeler fark etmiş. İlk başta endişelenmemiş. Çünkü İngiliz Mastifi Jackson isimli köpek dışarıda çok fazla vakit geçiriyormuş. Bu lekeler böcek ısırığı sonucu oluşmuş olabilir diye düşünmüş. Ancak bu lekeler zamanla artmaya başlamış. Tüyleri yüzünden Hayden lekelerin nedenini tam anlamıyla seçemiyormuş. Jackson da normal davrandığı için Hayden onu veterinere götürmeye karar vermiş. Veteriner tüylerini kesmiş, onu dikkatlice incelemiş ve gözleri dolmuş. Bunlar bir çeşit metal saçmadan dolayı oluşmuş yaralarmış. Ve şeytani bir insanın silahı yüzünden Jackson'ın biri hemen gözünün yanında olmak üzere tüm vücudu bu yaralarla kaplanmış. Neyse ki şans eseri Jackson'ın gözüne bir şey olmamış. Veteriner Jackson'ın vücudundan tam 27 adet saçma çıkarmış. Veterinerin söylediğine göre Jackson'ın hayatta kalması bir mucize. Çünkü her ne kadar gerçek mermi olmasa da saçmalar da hayati risk taşıyabiliyorlar. Daha sonra ise bu olayı polis devralmış. Muhtemelen bu caniliği Howard'ın komşusunun yapmış olabileceği düşünülüyor. Neyse ki Jackson'ın iyileşme süreci başladı ve şimdi oldukça sağlıklı bir köpek.